Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlara selamlar, sevgiler olsun. Evet arkadaşlarım, bugün böyle bir güzellikle geldim size. Bakın çok zarif, çok şık bir model. Her türlü yazlık projenizde kullanabilirsiniz. Yapımı son derece kolay. Siyaha çok yakıştı gerçekten de. Yani siyah renkle çeşitli projeler üretilebilir. Bakın çok hoşuma gitti. Şu an arkadaşlar ipim bitti. Kağıdım da yanımda yok. Fakat bu ipliğin markası Kartopu Lotus Lüks Simli. Bakın başka bir rengi de var burada. Kiremit rengi. Bu iplik aynısı. Bu siyahı Kartopu Lotus Lüks Simli iplik. Alize Diva'dan bir tık ince arkadaşlarım. Bakın bu iplik. Böyle yazlık projeler yapabilmeniz için. Ve bunu yaparken şöyle 2 milimlik bir tığ kullandım. Şöyle yakınlaştırayım. Gördünüz mü? 2 milimlik bir tığ kullandım. Şimdi ben sizlere modeli daha iyi anlamanız için ve daha iyi görebilmeniz için Alize Diva ile yapacağım arkadaşlarım. Bu da bakın elimde birazcık kalmış. Size gösterecek kadar çıksa yeterli olur. Şöyle ipimizi sabitledikten sonra 9 tane zincir çekiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın 9 zincirimi çektim. Geliyorum buraya ve birleştiriyorum. Arkasından 3 tane zincir çektim. Tığımın üstüne aldım. Buraya geliyorum. 4 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 3 ve 4. Zincirle birlikte 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak. Şimdi burada 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle geliyorum. Birinciye değil, ikinciye giriyorum. Buraya bir pipirik yapıyorum. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu sefer geliyorum birinciye. Hemen dibine. Birinciye giriyorum. Ve bir tane pipirik de buraya yapıyorum. Şimdi 7 zincir çekiyoruz. 6, 7. Bu sefer bir atlıyorum, ikinciye giriyorum. Şöyle. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir atlıyorum, ikinciye giriyorum. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine giriyorum. Hiç atlama yapmadım bakın. Evet. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane pipiriğimiz oldu. 2 tane zincir çekelim. İp alalım. Geliyoruz şuraya. Bakın. Giriyorum ve bir ikili trabzanla burayı kapatıyorum. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra tığımın üstüne alıyorum. Buraya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tekrar şunun aynısını tekrarlayacağım. Bakın bir daha yapalım beraber. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geliyorum. Birinciye değil, ikinciye Şöyle bir pipirik yapıyorum. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine birinciye batıyorum. Şimdi 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinci değil, ikinciye 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine birinciye değil, ikinciye. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen birinciye giriyorum. Bak 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir çekiyorum. İp aldım. Geliyorum şuraya. Bakın şurada başladığımız yere. Şuraya. 1, 2 trabzanla kapatıyorum. 1, 2. Şimdi tekrar üstüne al. Şu ipi de arada şöyle kaybedin. 5 tane daha ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun aynısını tekrarlayacağız şimdi. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinci değil, ikinciye battım. Kapattım. 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Birinciye battım. Kapattım. 7 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir değil, ikinciye girdim. Bir pipirik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. İkinciye bir değil, ikinciye girdim. Kapattım. 5 zincir. Birinciye girdim. Bakın şöyle birinciye girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2 tane zincir çektim. Üstüne aldım. Geliyorum buraya. Böyle bir ikili trabzan yapıyorum. Evet. Tekrar üstüne aldım. Buraya 5 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Üçünü de beraber yaptık. Sonuncuyu da yapalım arkadaşlarım. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinciye değil, ikinciye. 5 zincir. Birinciye hemen dibine bakın, hiç atlamadan yaptım. 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinciye değil, ikinciye. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinciye değil, ikinciye. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Hemen birinciye giriyorum. Bakın. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2 zincir. Üstüne al. Gel buraya. İkili trabzanla kapat. Şimdi bakın dördüncü oldu zaten. Diğer başlamış olduğumuz yere, zincir çektiğimiz yere bakın. Hemen buraya geliyorum. Böyle sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Şöyle arkada saklayın arkadaşlarım. Bakın ilk motifimiz bu şekilde bitti. Şimdi kamera arkasında bir motif daha yapalım. Fakat şu ikisini yapalım arkadaşlarım. Şu iki kulağını bırakalım. Çünkü ekleme yapacağız. Yani yarım bir motif yaparak dönelim ve birlikte eklememizi yapalım. Evet bakın iki taneyi ördük. Diğer pipiriklerimizden de iki tane yaptık. Şimdi 7 zincir çektiğimiz yerdeyiz arkadaşlarım. Burada ekleme yapacağız. Bakın 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Getiriyorum bu parçayı. Şuraya ekleyeceğiz. Tam ortaya tabii ki. Tam ortadan tığımı gönderdim. Bak buraya aldım. Şimdi buraya 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Hemen buradan bir değil ikinciye tekrar ne yapıyoruz? Bunu bağlıyoruz. Böyle bu şekilde. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir değil ikinciye giriyorum, bağlıyorum. 5 zincir 1, 2, 3, 4, 5. Hemen birinciye giriyorum. Bakın. Bakın şöyle.
1, 2, 3, 4, 5 oldu yine bakın. 2 zincir, 2 üstüne al. Geliyorum buraya bakın. Buraya bir ikili trabzan. Tekrar 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İkinciye girdim. Kapattım. 5 zincir. Birinciye girdim ve kapattım. 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Pardon. 4 tane yapacaktık arkadaşlarım. Ekleme yapacağız ya. 1, 2, 3, 4. Getirdim bunu. Bak. Şu uç noktasından girdim. Buradan çektim. 1, 2, 3. Yine bir ikinciye geldim, bunu bağladım. Böyle. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinciye. İkinci. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birinciye 2 tane zincir çektim. Bakın. Buraya geliyorum. Bir ikili trabzan. Ve ne yapıyorum? Başladığım yere geliyorum. Kaydırma. Bir zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Bak bu şekilde bir iki taneyi birleştirdik. Şimdi bir şuraya birleştireceğim. Bir de şuraya birleştireceğim. Yani 4 tane motifi birleştirmeyi sizlere göstereceğim. Daha sonra videomuzu kapatacağız arkadaşlarım. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Buradan sonra zaten anlayan arkadaşlarım, yapabilecek olanlar videodan ayrılabilirler. Ama yeni başlayanlar için ben hem burayı hem de burayı da eklemeyi göstermek istiyorum. Yine arkadaşlarım şu iki kulağı yapalım gelelim. Yine iki tane yaprağımızı yaptık. Şurada iki tane de pipirimizi yaptık. Burada 7 zincir vardı hatırlarsanız. 4 tane çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Ne yapacağım? Ekleme yapacağım çünkü. Bakın şurada şöyle Aldım. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve bitirdim. Ne yapıyorum? Burada bir ikinciye tekrar şöyle 6 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ikinciye hemen 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, hemen dibine 2 zincir. Bak şöyle buraya geliyorum. İkili trabzan. Şuraya 5 tane daha ikili trabzan yapacağız. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 değil, ikinci. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle dibine. Tekrar ekleyeceğiz. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi şöyle geliyoruz. Bakın şu şekilde şöyle getiriyoruz. Nereye? Daha önce eklemiş olduğumuz şu iki taneye bakın. Bunun şöyle içine giriyorsunuz. Bunu tutuyorsunuz. 1, 2, 3 tane zincir. 1, ikinciye giriyorum ve bağlıyorum. Bak böyle. Tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinciye girdim. Kapattım. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine girdim. Kapattım. 2 zincir. Geldim yine şuraya. Kapattım. Buraya geldim. Kaydırmayla birleştirdim. Bir tane zincirimle sağlamladım ve ipimi kesiyorum. Bu ipleri arkada kaybediyoruz. Bakın Mutlaka ütülenmesi gereken bir model. Alize Diva'ya da gerçekten çok güzel oldu arkadaşlarım. Alize Diva ile projeler yapabilirsiniz. Örmesi de daha kolay oldu. Yumuşacık çünkü Alize Diva'yı çok seviyorum ben. Ütüsü de güzel oluyor. Şimdi bakın bir tane daha yapacağım. Şuraya ekleyeceğiz. Onun da sadece bir kulağını yapıp gelelim. Şimdi bakın bu şekilde bir yaprağımı yaptım. Diğer yapraktan da tam eklenecek yere geldim. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Şunu bir kaldıralım. Şuraya. Şuradan başlayarak eklememizi yapalım. 1, 2, 3. Burada ikinciye geliyorum. Kapatıyorum. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinciye 5, 1, 2, 3, 4, 5. Birinciye 2 zincir. Bak. Burayı yaprağı bu şekilde tamamladık. Geliyoruz buraya. Şöyle bir ikili trabzan. Şimdi buraya 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. İkinciye girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birinciye girdim. Bunları ezberlediniz bence. Kapattım. Şimdi bakın ekleme yapacağım. 7 zincir çektiğim yerdeyim. 4 tanesini çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi şurada gördünüz mü? Şu üçünü eklediğimiz yere geliyorum. Bakın şöyle. Tam ortaya giriyorum şöyle. Getiriyorum bunu. 3 tane. 1, 2, 3. Buradan bir ikinciye giriyorum. Kapatıyorum. Tekrar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinciye girdim. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
1, 2 zincir. Şuraya geliyoruz. 1, 2. Şimdi tekrar 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinciye girdim. Kapattım. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Birinciye hemen girdim. Kapattım. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bak. Şöyle bakın. Orta çıktı. Gördünüz mü? Ütülendiği zaman muhteşem oluyor bu. Zaten belli nereye ekleyeceğimiz görüyor musunuz? Şurası resmen bana ekle diyor yani. Şöyle getirdik. 3 zincir. Şuradan ikinciye bağladık. 6, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, ikinciye girdik. 5 zincir, 2, 3, 4, 5, birinciye girdik. 2 zincir. Şöyle başladığım yere giriyorum. Kaydırma. Bir tane zincir. İpimi koparıyorum. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi açıldığı zaman harika bir model oluyor. Bu şekilde gösterdiğim gibi yan yana yan yana ekliyorsunuz ve modelinizi büyütüyorsunuz. Gördünüz mü? Çok basit. Şöyle siyahta harika durdu. Gerçekten de muhteşem oldu. Pile tarzı istediğiniz yazlık projeyi çalışabileceğiniz çok kolay hem de çok şık bir model. Evet arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.